Herkese merhaba. Size 3 boyutlu tablo ile ilgili fikir vermesi için video çekimi gerçekleştiriyorum. İki tane tablo ile ilgili bilgi vereceğim size. 3 boyutlu tablolar ve çerçevelerin özellikleri ayna çerçeve olması ve gold seri olması, tabloların dışının sarı renkte olması. İki tane bayan tablosu alımı gerçekleştirdik. Bunu Özverler'den aldık ve alındığı dönemde fiyatı 2500 TL civarındaydı. Biz bu tabloları seçerken Art Design'dan Taner Bey bize fikir verdi. Hem salonun daha gösterişli olmasında hem de hangi tabloların salona gideceği konusunda fikir verdi. Bu tabloların özellikleri, soldaki tabloya baktığımızda saçındaki çiçek motifi ve kıyafeti 3 boyutlu derinlik kazandırıyor. Sağdaki tabloya baktığımızda ise saçındaki taç, omuzdaki vatka ve kıyafetten 3 boyutlu derinlik hissiyatını oluşturuyor. Tablonun daha gösterişli durması için duvarın rengi, avizelerin şekli, tülün rengi ve biz ekstradan duvarın karşısına daha derinlik katması için ayna kapaması gerçekleştirdik. Duvarın bir tarafını tamamen ayna ile çevirdik. Bu ayrı bir hava katıyor. Ve zaten şu anda siz de videoda da göreceksiniz tabloları yakın, uzak çekimi, salonla olan uyumunu, koltukların rengi, koltukların modeli, avizelerin modeli, duvarın rengi hepsini görebileceksiniz. Sonra sona doğru tablolarda dışarıdan sağ taraftan gelen ışıkla sağdaki tabloyu daha detaylı görebileceksiniz. Çünkü normal odanın ışığıyla, yani lambanın yaratmış olduğu ışıkta çok fazla bir yüzü belli olmuyor. Ama sağdan dışarıdan gelen ışıkla tabloyu çok daha net görebileceksiniz. Dışarıdan gelen ışık olduğunda da duvarın rengi gri olarak griliği çok net belli olmuyor. İyi seyirler dilerim. Umarım hoşunuza gider tablolar. Teşekkürler.